Darbeler Araştırma Komisyonu'nun raporu ile birlikte bu konuyu ele almamız gerekiyor. Çünkü orada medyanın içindeki bir yerleşik düzenden, bir yapılanmadan bahsediyor. Şimdi o kadar basit değil bu. Üç tane adam bir araya geldi. Muhteşem Yüzyıl senaryosunu yazdı. Ondan sonra götürdüler televizyon, çok reyting yaptı, para kazandı. Bunlar organize suçlar. Veya daha yumuşak söyleyeyim, bunlar organize hareketler. Organize işler diyorlar ya, bunlar organize işler. Bak, unutun bakın Muhteşem Yüzyıl'ı.
Amaç?
Bu ülke ne seyretti üç sene boyunca? Türkiye'nin en çok izlenen reyting oranıyla ne seyretti? Ensest seyretti. Aynı ev içinde amcasının karısıyla ilişkiye giren adamın dizisi.
Ha, Aşk-ı Memnu.
Aşk-ı Memnu.
Ha, Aşk-ı Memnu, evet.
Üç sene biz bu diziyi seyrettik. Yüzde yetmiş, yüzde altmış reyting şirketi böyle açıklıyordu. Neden seyrettik bu diziyi? Çok mu yararlıydı topluma? Kitabı yazan öyle yazmamış. O kitabın özü öyle değil Aşk-ı Memnu'nun.
Tabii.
Ama sen o kitabı alıp da Türkiye'nin en güzel kızıyla, en güzel adamıyla onu identifiye edecek, özdeşleştirecek şekilde görselleştirirsen, halkın da önüne koyarsan, on yaşındaki çocuk diyor ki bu iş seyrediyor, bu olanlar normal demek ki diyor içinden, kafasından. O çocuk nasıl yerleşiyor onun kafasına, şuur altına? Toplumun yapısını bozuyorlar. Bakın bunlar bilinçli. Başbakanın söylediği çok önemli. Çok önemli. Öyle rastgele mitingde konuşmada söylenmiş bir cümle değil. Bunlar bilinçli hareketler. Bunun arkasına para koyanlar bunu bilerek koyuyorlar. Türkiye'de, Türkiye nasıl yok edilir? Çok basit. Aile yapısını yok edersen Türkiye'yi yok edersin. Ekonomik kriz çıkartamıyorsun. Ergenekon eli kolu bağlanmış. Finansal Ergenekon pasifize edilmiş. Türkiye'ye nasıl zarar vereceksin? Ahlaki ve moral değerleri çökerteceksin. Şimdi üç sene onu seyrettik. Şimdi ne seyrediyoruz? Şimdi de Osmanlı tarihinin en büyük iki padişahından birinin haremden çıkmadığını, haremdeki kadınların neredeyse beline kadar dekolte giyindiğini, herkese herkesle beraber olduklarını, padişahın bütün gün acaba bu akşam kimle beraber olsam diye düşüncesinde olduğunu, sürekli yüzük yaptığını, boş zamanlarında padişahlık yaptığını, bunu seyrediyoruz şimdi bakın.
Evet, Perşembe günleri genelde padişahın akşam kim gelsin şey var, doğru.
Ama bu, bu, evet, padişah kalkıyor, kahvaltısını ediyor, bu akşam kim gelsin derdine düşüyor.
Halvet günü. Perşembe günü.
Ya Osmanlı tarihinin, Türk tarihinin en büyük iki padişahından biri.
Evet, biz de. Ama peki o kurgu olarak,
Şimdi bakın siz onu kurgu olarak,
daha doğrusu eleştirdiğiniz noktayı merak ettim. Şimdi hani az önce dediğiniz noktaya giriyorum çünkü ben de bir zamanlar izliyordum, bıraktım o diziyi izlemeyi ama e, orada eleştirdiğiniz nokta ahlakın bozulması ve bu şekilde, daha doğrusu ahlak demeyeyim de bu değerlere saldırılması aslında anladığım kadarıyla sadece Muhteşem Yüzyıllık bir şey değil. Daha önceki dizilerden de bahsediyorsunuz.
bakın bunlar
Bir proje olarak görüyorsunuz siz, değil mi?
kesinlikle projedir bunlar. Bunlar başka bir dizi daha var. Ankara'da bir polis.
Hı, benzer şey.
Bir tanesini dün akşam seyrettim ben, rast geldim. Uyuyamadım gece, açtım. Adam kırk beş dakika rakı içti dizide.
Bir tane bitti, bir tane daha aldırdı. Bir tane daha bitti, bir tane daha aldırdı. Yani kırk beş dakika dizide aynı koltuktan kalkmadan, maliyet de sıfır, hiç evden çıkmıyor aynı bölümde.
Hangi diziden bahsettiğinizi biliyorum. Yine e, Bülent Arınç'ın daha önce eleştirdiği, hükümet
Evet.
Şey,
kanadından bazı isimlerin eleştirdiği Behzat
Behzat Ç.
Behzat Ç.
Ç'den bahsediyorsunuz.
Değil mi? Öyle bir dizi var.
Evet,
Tam
Ben de bütün
Behzat Ç.
adını da...
dizileri biliyorum valla.
Şimdi bakın.
Evet.
kırk beş dakika bir dizide adam rakı içiyor. Ya içsin içmesin. beş dakika içsin, bir dakika içsin. Aynı koltuktan kalkmadan bölüm bitti.